Merhabalar sevgili takipçilerim. Bir Demet Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir çalışma yapacağız. Çalışmamız hemen burada. Şöyle yakından hep birlikte çalışmamıza göz atalım istedim. Şurada çok ajurlu böyle harika bir çalışmadır. Bu çalışma genelde şallarda daha uygun ve şık bir görünüm sağlıyor. Görüntüsü çok güzel bir çalışma. Ee, ön yüzü ve arka yüzü böyle güzel duruyor, şık duruyor. Kırlentlerde kullanabiliriz biz bu örgümüzü. Bebek e, modellerinde kullanabiliriz, yetişkinlerde kullanabiliriz. Her yerde bu model uygulanabilir. Ben bu modeli sizlere de öneriyorum. Mutlaka e, çalışın diyorum. Şimdi hep birlikte önce e, örgümüzün nasıl örüldüğünü e, birlikte çalışarak e, bir model uygulayalım bakalım. Evet, hepimize kolay gelsin diyerekten örgümüze geçelim. Şimdi burada ben daha önceden şöyle yirmi tane ilmek atarak hazırlığımı yapmış oldum. Sizlerin çok vaktini almadan örgüme geçmek istedim. Şurada beş numara bir şiş kullandım. Hemen bir örgümüze geçelim. Evet. Şimdi yirmi ilmekle oluşan örgümüze başlayalım arkadaşlar. Hemen ilk sırasında başlıyoruz. Ne yapıyorum? İlk ilmeğimi boş olarak alıyorum. Hemen bu yanındaki ilmek değil, bu ilmeğin arasına girerek bu şekilde buradan ilmek alıyoruz. Buradan aldığımız ilmek üzerine şu şekilde artırarak, bakın böyle değil, böyle, böyle almadım. Bu şekilde aldım. Bu da bir e, tekniktir. Hemen ne yapıyorum? Diğer ilmeğimi örüyorum. Evet. Kolay bir çalışmadır. Hiç zorlanmayacaksınız. Şimdi tekrar ne yapıyorum? Bakın şu ilmek değil. Hemen şu aradaki ilmeğe geçiş yaparak buradan ilmeğimi alarak ve üzerine bu şekilde alarak ne yapıyorum? Diğer ilmeğimi örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Yani bir ilmeğim üç ilmek olmuş oluyor. Evet, ne yapıyorum? Evet, şu üzerine alarak hemen ne yaptım? İlmeğimi örmüş oldum.
Ne yaptım? Evet. Şuradan hemen üzerine alıyorum. Ne yapıyorum? Evet. Kolay bir çalışmadır. Zor gibi gözüküyor ama keyif alacaksınız. Biraz sıkı ilmek atıyorum. Maalesef şişlerim biraz ses yapıyor bu yüzden. Sizler daha gevşek atarsanız <laughs> daha iyi olacaktır. Daha rahat çalışırsınız. Hemen tekrarlayalım araya. Geçiş yapıyorum. Evet. Üzerine alıyorum. Tabii bunu unutmamak lazım. Hemen tekrarlıyorum. Evet. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Biraz ilk sıra bizi zorlayabilir. Ama pes etmek yok. Ee, güzel bir çalışma çünkü. Mutlaka bunu modellerimizde kullanalım. Evet. Evet, bu kenar ilmeğimizin, pardon, kaçırmamak da gerekiyor tabii ki. İstemiyorum kaçırmak. Evet.
Fark etmez. Ben bunların ikisini beraber alıyorum. Evet. Şimdi bu sıramızı bu şekilde örmüş olduk arkadaşlar. Şimdi dönelim arka yönümüzden. Ee, aslında arka yönü değil, örgümüzün bu ön yüzü olacak. Yani, e, örneğimizi arka yönünden kurmuş olduk. Burası da ön yüzü olacak. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi ben şimdi boş olarak almak istiyorum. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Burada üç ilmek geldi. Tabii birazcık sıkı da ördük. Biraz zorlanacağız. Bu sıkılıklar nasıl böyle biraz zorlayacak bizi ama önemli değil. Örmemiz gerekiyor. Evet, şimdi bu bunları üçer üçer hepsini, e, öreceğiz. Yani üç üç alarak kesmiş olacağız bunları düz olarak. Bakın. Evet, ne yapıyorum? Hiçbir işlem yapmıyorum. Ne yapıyorum? Üç, üçünü birlikte alacağım. Ee, siz mutlaka biraz elinizi gevşek tutun. Ee, biraz elim sıkı benim. Ee, sıkı olunca da biraz daha <laughs> zorluyor. Ee, şişler de zorluyor insanı. Siz biraz daha gevşek atarsınız. Bakın yavaş yavaş örgüm çıkıyor meydana. Keyifli bir çalışma, şık da bir çalışma. Mutlaka üçlü alıyoruz. Arka yönünden artırdık. O yüzden bu yönden de o artırdıklarımızı kesiyoruz. Aslında şöyle diyeyim, örgümüz, bu örgü modelimiz dört sıradan oluşan bir örgü modelidir. Kolaydır, zor değildir. Yani örerken hiçbir şey zor değil aslında. Yapılınca, modele <laughs> uygulanınca ortaya çok güzel, e, örgüler çıkıyor. Bu sırayı bu şekilde ne yapıyoruz? Üçünü birlikte, e, alarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Evet, kenar ilmeği. Şöyle görelim. Evet, örgümüz biraz biraz ortaya çıkmaya başladı. Ne yaptık? İşlemimizin ikinci sırasını da uygulamış olduk. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Ee, ilk ilmek attık. O sırayı hiç hesap etmiyorum. Ee, kuruluşun, kuruluşundan e, sıralamayı ben size tarif ediyorum. Yani kuruluşundan ne yaptık? Önce artırdık. Birinci sıramız. Ee, bu da ikinci sıramız. Şimdi dönüyoruz. Ne yapıyoruz? Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Kenar ilmeğim. Şimdi bunu bu şekilde örüyorum. Şişime tekrar takıyorum. Tekrar örüyorum. Şu şekilde örüyorum. Şişime tekrar takıyorum. Aynı ilmeği bir kez daha örüyorum. Tekrar örüyorum ve çıkartıyorum. Ne yapıyorum? Tekrar şişime takarak örgümü örüyorum. Bu sıra sonuna kadar bu üçüncü sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Şöyle arada bakalım. Görelim. Ne yapıyoruz? Örüyoruz. Tekrar örüyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Evet, kenar ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Evet, ne yaptık? Modelimizin üçüncü sırasını da ne yaptık? Ördük. Burası arka yönümüzdü. Dönelim şimdi dördüncü sıramızın e, ön yüzüne doğru ilerleyelim.
Şimdi ne yapıyoruz? Bu sıramızı hiçbir işlem yapmadan hepsini tek tek düz örüyoruz. Burayı hızlı geçmek istiyorum. Zaten modelimiz burada çıkmış oldu arkadaşlar. Sadece dört sıradan sonra tekrar aynı işlemi uygulayıp, e, sıralarımızı bu şekilde kurarak modelimizi devam ediyoruz.